Komik video başlıyor. Gülmeme.
Ayol kızlar.
No. Ay telefonum çok iyiymiş.
Gitarda ne güzel.
Papağan bir yerinde dur la.
Paranın ne çokmuş, villa alacağım.
Çok sıkıcıymış ya. Hii, zengin oldum. Yeter bu kadar para. Al.
Lan papağan.
Ananı. Lan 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 lan.
Ah. Ah. Sen benim kilimi nasıl çalarsın? Bu yaptı. Hayır. Evet.
Al sana kaçtı la.
Ananı. Arkadaşlar benim babam çağırdı, benim gitmem lazım.
Nereye bakayım?
Abi özür dilerim. Ananı. Gitarla al sana ha ha ha. Al. Al sana bakayım ha ha ha.
Devamı yakında.